Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem hocam, kıymetli hoca arkadaşlarım ve siz saygıdeğer anne babalar, misafirlerimiz, hepiniz Fatih Medreselerinin Peygamberi Aşk adlı hayat dersi konferansımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah hepinizden razı olsun inşallah. Malumunuz bugünkü konumuz Peygamberi Aşk. Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabı ile beraber otururken ashabına döndü ve sordu. Dedi ki, ey ashabım, beni sevin buyurdu. Devamında buyurdu ki, ey ashabım, beni çok sevin buyurdu. Huzeyfe radıyallahu anh el kaldırdı ve dedi ki, ya Resulallah, ben seni çok seviyorum dedi. Peygamber Efendimiz hemen müjdeyi koydu. Dedi ki, Huzeyfe cennettedir buyurdu. Hemen akabinde Muaz İbni Cebel radıyallahu anh elini kaldırdı, dedi ki, ya Resulallah, ben de seni çok seviyorum deyince Allah Resulü buyurdu ki, Huzeyfe senden tam 500 sene önce cennete girdi buyurdu. Rabbim bu sevgide de yarışmayı nasip eylesin bizlere. Bir gün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'in yanına geldi. Dedi ki, ya Ömer, beni seviyor musun dedi. Evet ya Resulallah, seni seviyorum dedi. Ya Ömer, beni ne kadar seviyorsun dedi. Ya Resulallah, seni çok seviyorum deyince ya Ömer dedi. Beni dedi evladından, malından, canından, nefsinden de çok seviyor musun deyince Hazreti Ömer radıyallahu anh bir baktı kendisine. Malından çok seviyordu. Evladından çok seviyordu. Canından çok seviyordu ama nefsinden de sevebiliyor muyum diye bakınca dedi ki, evet ya Resulallah, seni malımdan da, evladımdan da, canımdan da, nefsimden de çok seviyorum deyince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, el an ya Ömer, şimdi oldu ya Ömer buyurdu. Rabbim inşallah bizlere de bu sevgiyi ikram eylesin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz diyorum. Allah hepinizden razı olsun.